Kardeşim benim ya.
Nerelerdesin be oğlum sen?
Nereden geldi bunca zamandan sonra aklımıza?
Ne yapalım, iş güç oğlum. Anca işte. Hatırlıyorsunuz mu lan? Küçükken kabahat işledikten sonra buraya kaçar planlar yapardık.
Babalarımızdan dayak yiyeceğiz diye günler boyu buradan çıkmamayı planlardık.
Kış gecelerinde okuldan kaytarmak için tebeşir tozlarının odası geçtiğinden.
Üstü paslanın diye çıplak geziyorduk ya.
Ulan ne sağlammışız be. Hiç de hasta olmazdık ha.
O bizim okulda soğuk savaşımızdı oğlum.
Soğuk savaşın kış aylarında yapıldığını zanneden bağımsız milletvekilleri gibiydik.
Yalnız bizim bir farkımız vardı. Daha on yaşındaydık. Seçme ve seçilme haklarımızı cebimizdeki harçlıklar belirlerdi.
Hele ortaokul.
Allah, onu hiç sorma. Kıyafet konusu tam bir facia.
Bembeyaz gömlekler simsiyah, kravatlar mesir macunu gibiydi.
Ceketlerin kollarına burnumuzda yaptığımız bakacağım muratlarıyla gezerdik bir de.
Babalarımızın kamyonlarından Ford amblemlerini sökerdik bir de.
Bisikletlere yapıştırmak için değil mi? Bak onu hepten unutmuşum ha.
<laughs> O da unutulur mu oğlum? Babamdan bir dayak yedim, iki gün götümün üstüne oturamadım.
Bizi ayıran üniversite oldu. Ne güzel lisede bile beraberdik.
Ah lise ah.
Neden öyle içecektin?
Ne?
Neden öyle içecek? He, senin sol kulak arızalıydı değil mi?
Ha ya.
Sahiden nasıl olmuştu olay?
Benim bölüm otomotivdi. Korna ayarları yapıyordu. Bizim Salih diye bir hıyar vardı. Şaka yaptığını zannedip korna ayarlarını sonuna kadar kökle. Bizim kulakta.
Senin de kaza geçirdiğini duydum. Ayağında da problem varmış galiba.
Trafik kazası ya, biraz topallıyorum o kadar. Vallahi onu bunu bilmem de lisede Mavida diye bir kız vardı.
Evet hatırlıyorum. Bizim hükümetten daha sağlam bir kızdı. Sapsarı saçları, upuzun boyu, yere dik ve mağrur bakan bir vücudu vardı. Çıktın mı lan yoksa?
Yok be, ne gezer. Üç sene boyunca peşinden koştum ama bana mısın demedi. O kadar yalvardım, sonuç kocaman bir yenilgi.
İsminin anlamı ne acaba?
Gökyüzü demek.
Galiba o kadar zaman sonra birbirimizden sakladığımız tek şey bu kız olmuş. Ben de çok koştum onun peşinden.
Ben de.
Ben de.
Şimdi evli. Kocası borsacı kılına bürümüş tefecinin teki. Yalnız karısını çok seviyormuş. O ne derse yapıyormuş.
Sosyal hayatı ve rahat iyi durumda yani.
Evet, hem de nasıl? Üstünde ipek kumaştan elbiseler, pahalı parfümler, yatlar, katlar, oho.
Şu an nerededir? Ne yapıyordur acaba?
Nasıl? Bu geceki sürprizimizi beğendin mi?
Bunun bir göbek adı varmış. Sadece annesi babası bir de kocası biliyormuş. Başka kimseye söylememiş.
Aa evet, onu ben de duydum. Ona sırılsıklam aşık olan bir adamı delirtmiş ama adam yine de öğrenememiş, iyi mi?
Ulan ne değerli isimmiş. Bunun göbek adı da Okşan falandır ha. Onun için saklıyormuş milletten. <laughs>
Sen ne yaptığını sanıyorsun oğlum?
Oğlum kafayı mı yedin?
Kesin lan sesinizi. Uzaklaşın masadan.
Oğlum bak, bizler eski dostuz. Bizim birbirimizden gizlimiz saklımız yoktur.
O kadar sene yokluk içinde üniversite okuduk.
Mezun olduk ama bir türlü atanamadık. Borçlu o kadar çok öğretmen vardı ki.
İş de bulamadık. Her gittiğimiz yerde biz sizi ararız lafı, biz sizi öldürürüz gibi gelmeye başladı.
Ee?
Neyse, parasız kalınca tefeciye borçlandık.
Ödeyemez duruma geldik, tehditler almaya başladık.
Ve sonra öğrendik ki bizim tefecinin en değerli varlığı lise aşkımız Mavida'ymış.
Senin de ona borçlandığını duyduk, seni çağırıp sürpriz yapmak istedik.
Ama görüyoruz ki dostumuzdan bir şey saklama işimizin mükafatı bu.
Ben onu hala seviyorum. Demek birbirimize hiçbir şey saklamadık ha?
Kendine gel. Herhalde bir şey saklamadık.
Lisede kaldı onlar. Sen hala ne sevmesinden bahsediyorsun?
Anlatsın sana. Mavida'ya götürdüğün gülleri görüp seni vurmak istediğini ama tutturamayınca seni nasıl sağır ettiğini.
Doğru mu bu?
Çek lan şunu kafamdan.
Sen de anlat ona. Mavida'nın seni terk etmesini yediremeyip arabanla onu ezmeye çalıştığını, ayağını o hale getirenin sen olduğunu.
Senin yüzünden asker torunuyken askerlik yapamadım. Canım kadar senin yüzünden benden hep utanç duydu.
Ya ben kulağımın dibinden geçen kurşunun travmasıyla yaşadım. Koca bir sene evden çıkamadım.
Sizin tefeciniz de benim, fikriniz de benim, dar ağacınız da benim.
Ne?
Dostunuza ve birbirinize sonuna kadar değen bir insan için ihanet ettiniz. Şimdi gidin. Bana borcunuz yok. En azından bunu hak ediyorsunuz. Seni seviyorum, seviyorum gökyüzü. Yapma böyle. Biraz zaman tanı. Her şey çok güzel olacak. Ben sana aşığım. Niye anlamak istemiyorsun?
Ben bir başkasını seviyorum ve onunla evleneceğim.
Kocan gibi davranıp seni kurtardığım için bana teşekkür ediyor olmalısın. Aşk ne tuhaf bir şey değil mi? Asla yapmam dediğin şeyleri yaptırır insana. Ve en kötüsü de metabolizmana nasıl bulaştığını anlayamazsın. Aslında aşk tek kişiliktir. İkinci kişiye yer yoktur. Aşık olan sensen artık ona karşı asla kendin kadar ağır olamazsın. Aşk terazinin dengesiz tarafıdır. Değil mi Su? Bu senin göbek adındı değil mi? Hani sadece annenin, babanın ve kocanın bildiği. Sen hiç kendine baş başa kalmaktan korktun mu? İnan bana o zaman deliriyorsundur.
Ona sırılsıklam aşık olan bir adamı delirtmiş.
Emin ol ki o beyaz odada olmak istemezsin. Onlara borç vererek kendime bağladım. Seni karım diye bildiler.
Kocası tefecinin teki.
Beni de onlar gibi kurban.
Senin de orada hoşlandığını duydum.
Kocam başarılı bir edebiyat hocasıydı değil mi? Şimdi koşarak buraya geliyordur. Karını canlı görmek istiyorsan dokuz buçukta buluşma noktasında ol ve dediğim şeyi de yanında getir. Tüm bunları neden yaptığımı sorabilirsin. Seni öyle çok seviyorum ki. Garip. Hep sağ gözüm beni dinlemeden akardı. Demek ki hayatım boyunca mutlu olmuşsun. Şimdi de mutlu ol. Seni aşık olduğun kocan kadar seven biriyim ben de. Kocam başarılı bir edebiyat hocası değil mi? Sana benim kalp ritimlerimle yaklaşan ve sana benim gibi dokunmak isteyenlerin hepsi bir arada olsun istedim. Bana biraz zaman kazandır. Beni öldürebileceğini düşünmeyin herhalde.
Ne kadar yoruldum, ne kadar.